Hı hı. Yapma. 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 Ay. Yapma. Canım. Yapma. Ya, yapma, yapma kız, gıdıklanıyorum. Ay, yapma. Yapma. Canım benim. Hani benden kaçıyordun. Şimdi kendin geliyorsun değil mi? Ha? Ay, yapma, ay, yapma kız, gıdıklanıyorum. Gel bakayım bana. Gel canım benim. Oh canım.
Üf beni, herif rüyasında bile iş tutuyor. Canım benim, şu yakışıklılığa bak!
<laughs> Yapma kızım ya.
Hadi uyandıralım ayol, artık dayanamıyorum. Oh, canım!
Filiz, hastayım sana Filiz. Yapma kızım, açma sırtımı, açma, üşüteceğim.
Oh, canım bir tanem.
Filiz. Filiz. Ya, ah, ah, imdat! Evi karılar bastı! Ah, ah! Ah!
Oh canım benim, senin ayaklarda sen, oh bir de bir de canım benim. Oh. Parçanı bile bırakmam senin, yakışıklım!
Ah!
Ah canım, nasıl da nazlanıyorsun!
Ah, imdat! Can kurtaran yok mu be?
Bekarlıktan kurtaracağız seni yavrum!
Ah, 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 gelmeyin lan! Gelme! Ah, ya manyak mısınız siz ya?
Çıldık biz be hadi!
Ya yapma! Ah! Ah! Ulan tarlasına mı düştük, ne oldu be? Ah! Affet beni Filiz, çünkü ne ütü kaldı ne priz! Ah arkadaş, şimdi burada bu kızların yerine bikini mayosunu çekmiş Filiz olacaktı.
Ömrümün baharında bir güzele rastladım. Kör olsaydı gözlerim, ah, onu görmez olsaydım. Sonsuz ve karşılıksız bir sevgiye saplandım. Parçalansaydı kalbim, ah, onu sevmez olsaydım. Sevgi ateştir derler, karşılıksız sevenler. Günahım boynunuza, sevmeyip sevilenler. Sevgi ateştir derler, karşılıksız sevenler. Günahım boynunuza, sevmeyip sevilenler.
Ah!
Ayıp değil mi kardeşim? Koskoca plajda oturacak yer bulamadınız mı be? Ha? Hadi yaylanın bakayım.
Sana ne ulan sülük, babanın kumu mu?
Bak gelirsem fena yaparım he.
Ufak kıyı da midemize dokunmasın.
Bak geliyorum he. Geldim mi geri dönmem.
Aman yerine dikkat et, çöp batmasın.
Bana bak, gelirsem fena yaparım he.
Ne yaparsın lan?
Bu karpuzu kafana şapka yaparım.
Aman birini bana versin, kırayım kemiklerini! O çocuğa dokunun!
Gel ulan buraya, kaçmasana!
Sizi!
Yeter yapma, bittim artık!
Bırakın lan, burada erkek var be! Gel gel, sıkıyorsa gel hadi! Gelsene ulan! Erkek var burada!
Seni mantar seni!
Ay, yapma abla, boğuluyorum!
Bak bakalım dibini bulabilecek misin?
Pes bitti!
Acemi balık yüzsene hadi, göster kendini!
Abla, çoluğum çocuğum var, acı abla!
Hadi!
Amma marizledim heriflere!
Aslan be!
Senle iftihar ediyorum. Beni mahcup ettin ve kısa zamanda fabrikada ikinci şefliğe kadar yükseldin.
Zekamı kullandım.
<laughs> Bununla kalmamalısın, daha da yükselmelisin.
Vallahi sizin yerinize geçmek istemem, ayıp olur.
Yo yo, yükselmekte ayıp yoktur. Asıl ayıp, elindeki imkanı kullanmamaktır. Ben senin için daha iyi şeyler düşündüm.
Aa, yoksa Vehbi Bey'i kovup beni onun yerine mi geçireceksiniz? Aslında kabiliyetsiz herifin teki ama gene de üzülürüm.
Hayır, daha da önemli bir vazife. Seni Ankara büromuz müfettiş heyeti başkanlığına atadım.
Ol Aa, olamaz! Çünkü imkansız! Çünkü o zaman ben sizin de üstünüze çıkmış olurum.
Olabilir. Maaşın da ayda iki bin olacak ve ayda dört kere Ankara'ya gidip büroyu teftiş edeceksin.
Aa,
Hepsi o kadar.
başka bir işim yok mu?
Ee, müfettişler o kadar çalışır.
Aa. <laughs>
<laughs> Diğer zamanlarda keyfin isterse fabrikaya gelirsin.
Tabii, keyfime kim karışır benim? <laughs>
Ee, yalnız bu gece şu senin evin anahtarını rica edeceğim.
Akraban filan mı gelecek?
Yo yo, ben evini sadece çalışmak için istiyorum. Çok sessiz ve sakinmiş. Fabrikanın senelik bilançosunu çıkaracağım.
Tabii, sen de çıkar. Yani sabaha kadar her türlü çalışabilirsin.
Bunu kimse bilmemeli ha.
Bilmeyecek.
Duyan olursa, müfettişliğin gittiği gibi gene getir götürücülüğe dönersin.
Yo, hayır, oraya geri dönemem.
Al, sana iki tane makine için sirk bileti.
Ah.
Bir arkadaşını da alıp gidersin.
Aa, hayatımda hiç sirke gitmedim. Arkadaşım da hazır.
Ee, sirkten çıktıktan sonra da...
Ya ben alıştım. Zaten gece dolaşmaya bayılıyorum. Parklar, marklar.
<laughs> Güzel, öyle yaparsın. Ee, ne yapacakmışsın?
Öyle yapacakmışım.
<laughs> Sana iyi eğlenceler.
Size de iyi çalışmalar. Ee, şey, e, hesaptan yorulursanız güzel yumuşacık yatak var. Dinlenirsiniz.
<laughs>
İyi günler. Ee, şey, e, e, iyi bilançolar.
Sen de bu anahtar varken umum müdür bile olursun.
Şşş, ciddi olun be! Şu anda karşınızda Ankara Bürosu müfettişi var. Herhalde rapor edilmek istemezsiniz.
Ay, sevsinler, sen mi müfettiş oldun?
Sinan Usta'ya güvenme. Şimdi ben onu bile istesem sepetleyebilirim, anladın mı?
Anladım efendim.
Hepiniz bunun gibi anlayın, o kadar! Ee, şey, işten sonra boş musun acaba?
O ne demek?
Ee, yani, e, bende iki tane sirk bileti var da... birlikte gitme durumu yaratabilir miyiz diyecektim.
Pek zannetmiyorum ama...
Ben beklerim. Gelirsen gelmiş olursun, gelmezsen gelmemiş olursun herhalde.
Keşke gelebilsem. Sirk hiç görmedim ben.
Bekleyeceğim. Muhakkak gelmesen de illaki gel.